Merhaba dostlar, merhaba. Selamun aleyküm. Hayırlı geceler, hayırlı akşamlar sevgili dostlar. Bugün sosyal medya, Türkiye'de sosyal medyayı en iyi kullanan adam demişlerdi bana 1900 2000'li yıllarında. Ondan sonracığım sosyal medyanın geldiği noktadan biraz size bahsetmek istiyorum. Ve bir gün dayak yiyordum. Biraz da onu oraya doğru getireyim konuyu istiyorum yani. Maksat mevzu olsun yani. Sosyal medya 1990 90'lı yıllarda ilk bir telefon çıkmıştı, bu cep telefonları Motorola. Motorola böyle bir şey olması lazım. Metaş mı Metaş falan filan. Bir tane telefon aldım. 12 ay taksitle, kefil, senet menet falan filan. Sonra 2000'li yıllarında, 1997 yılında Atlas Pasajı'nın üst katında, İstanbul Beyoğlu Atlas Pasajı'nın üst katında şey açtık. Butik açtık. Telefon artık yavaş yavaş kullanmaya başlıyoruz telefonları. Her gelen bizim çok ünlü müşterimiz vardı arkadaşlar. Çok ünlü yani. Bir gün Hande Teyze, Çağla Şikel, Beyazıt Öztürk, ondan sonracığım bütün tasarımcılar, biz çünkü vintage clothing satıyorduk. İkinci el kıyafetler, kostümler falan filan. Ve dünya markaları Türkiye ihracat yapıyordu. Onları biz defolarını ikinci kalitede alıp satıyorduk. Dolayısıyla özel güzel markalar satıyorduk yani. Her gelen işte bir şey buluyordu falan filan. Bulduktan sonra diyordu ki yeni marka ürün gelirse, mesela Topshop vardı. H&M vardı. Ondan sonra birçok böyle markalar çok bilindik. O zamanlar Türklerin bilmediği ve dünyada çok meşhur markalar vardı. Rica ediyorlardı ya size numaramızı bıraksak bizi arar mısınız veya mesaj atar mısınız derlerdi. Mesela Aslı Sağ, ondan sonra Yaşar Gaga, ondan sonra Cem Koray Kasap. Bütün televizyonda klip blip çeken kim varsa yönetmenler, şunlar, yönetmenler, mankenler, model, Tuğba Ünsal, Kıvanç Kasabalı. Ondan sonra ilk aklıma gelenler o zamanlar <coughs> bize geliyorlardı. Ondan sonra herkes de yanlış anlamayın, aramızda kalsın. Herkes böyle şey yapıyordu bizimle. Arkadaş olmaya çalışıyordu. Çünkü o ürünler gelirse ilk beni arasınlar diye. Best TV, Number One'dan çalışanlar Pınar, Püren, Doruk. Pınar'la Püren çok geliyorlar. O zaman DJ'lik yapıyorlardı. Şimdi ben de mesela ne yapıyordum biliyor musunuz? Yazdığım telefonlar böyle 14-15 bin tane olmuştu o. Ürün geldikçe diyordum ki yeni ürünler geldi, koşa koşa gelin diyordum.
YALÇIN AVCI, Pulp, Atlas Pasajı adres yazıyordum. Herkese tek tek gönderiyordum. Ama şöyle oluyordu. Ürün geleceği varsaydığım zaman bile gönderiyordum. Çünkü ben gönder göndermez gelmiyordu kimse. Bir gün sonra, iki gün sonra, üç gün sonra geliyorlardı. Ben her gün 100 kişiye yeni ürünler geldi diye mesaj atıyordum. Ondan sonracığım ürünler de geliyordu. Sabah herkese 10 tane pantolon hediye ediyoruz. Freeman Porter, Subject, Sabotage, Suspect bilen bilir. O zaman da Erhan'la çalışıyorduk. Erhan kardeşim Erhan Özer'le çalışıyorduk. O da çok başarılı arkadaşımızdı. Ya bir sürü güzel insanlarla çalıştık. Yani doğruyu söylemek gerekirse, yani hakkaniyetli olmak gerekirse o zamanlarda ben otel müdürlüğünden gelmiştim. Fazla Kro'nun önde gideniydim. Yani Kro'nun önde gideniydim ama otelci ve turizmci olduğum için her şeyi hızlı çözüyordum yani. Çözmeye çalışıyordum. Gelmek istediğim nokta şu arkadaşlar. O yıllarda her gün herkese 100 kişiye mesaj atıyordum. Diyordum ki ürünler geldi, koşa koşa gelin. Espri yapıyorduk, koşa koşa gelin diye falan filan, böyle kendimizce espriler yapıyorduk. Ondan sonra bir gün birisi beni aradı. Bir baktım nasıl küfür ediyor sana anlatamam. Dedim hop hop sakin ol dedim ya. Buyur dedim. Ya dedi sen dedi niye dedi sürekli benim kız arkadaşıma mesaj atıyorsun dedi. Dedim abi kız arkadaşın kim dedi. İsmini söyle. Dedim ki abi. Hemen abi dedim ben bu arada tabii. Ya dedim birader. Benim dedim İstiklal Caddesi Atlas Pasajı'nın üst katında Pulp diye bir mağazam var. Ben ikinci el ihracat fazlası dünya markalarını satıyorum. Ve herkese mütemadiyen mesaj gönderiyorum. Benim senin kız arkadaşını tanımam. Ötekini de tanımam. Berikini de tanımadım. Benim işim ticari. Biraz dedim duygusal, ticari dedim. Adam da sakinleşti, ya kusura bakma dedi. Dedim ki ben şu anda dedim ben Beyoğlu pasajının üst katında Peyote miydi? Peyote yok. Pia mı? Pia, öyle bir Melih'in işlettiği yerdeyim. Oradayım dedim ben. Gel dedim tanışalım senden dedim ya. Belki sana da ürün veririz falan filan. Adam geleceğim dedi. Geldim gelmedim hatırlamıyorum da. Yani o zamandan beri milletin canını çok yakıyorum. Hiç durmadan bir şey çekiyorum, bir şey yapıyorum, bir şey, bir şey, bir şey. İnsanları çok meşgul ettik. Bu arada da aradan tam 24 yıl geçmiş. Sosyal medyanın 24 yılda geldiği noktaya bakın ya. Gerçekten acayip bir nokta. 24 yılda millet benden çekiyor. Benden çeken herkesten çok özür diliyorum arkadaşlar. Valla imkanım olsaydı, hani bilseydim sana böyle davranmazdım yar. 24 yıldır milletten Millet benden çok çekiyor. Bir video paylaşıyorum. Bir mesaj gönderiyorum. Bir öyle, bir böyle, bir öyle, bir böyle. Ya gerçekten çok özür diliyorum herkesten. Herkesten 2004 yılına girerken özür diliyorum arkadaşlar. Hakkınız varsa yazın WhatsApp'tan bana. Deyin ki ya biz çok çektik senden. Senden şunu şunu istiyoruz deyin. Vallahi de yapacağım. Elimden geleni yapacağım. Yani demek istedim sosyal medya böyle bir şey. Ben de nasıl başladım? O mevzu böyle şey yaptım. Ben de hep bakıyordum Amerika Birleşik Devletleri'nde böyle herkes YouTube'u çok kullanıyor. YouTube'u çok kullandığı için dedim ki abi ben de kullanayım ya. Çünkü Amerika'dan gelen her şeyi, Amerika'dan bok gelse ne yaparlar biliyor musun? Bok bok. Alırlar satarlar. Yani bizim milletimizi çok seviyorum. Milletimizi asla kimseye kötülettirmem. Ama işte böyle insanları güdülemişler. Amerika'da ne modaysa dünyada o moda oluyor. Japonya'da ne modaysa Amerika'da o moda oluyor. Amerika'da ne modaysa dünyada o moda oluyor. Dünyayı algı ve çalgı sistemiyle yönlendiriyorlar. Sevgili dostlar, bugünlük bu kadar olsun. Herkesten özür diliyorum. Sosyal medyanın geldiği nokta, tek tek herkese mesaj atıyorduk. Şimdi video çekip paylaşıyoruz. Mesaja gerek kalmadı. Görüşmek dileğiyle herkese huzurlu, mutlu, güzel bir yeni yıl diliyorum. Ondan sonracığım görüşmek üzere diyelim ya. Vallahi diyorum. Bugün böyle bir video çekeyim istedim. Görüşmek üzere. Bu tarz videolar daha çekeceğim ya. Vallahi canım sıkılıyor arkadaşlar. Bazen diyorum şöyle eski günler, ey gidi günler ve hey diyorum. Görüşmek üzere. YALÇIN AVCI, gurme YouTuber, Türkiye'nin kelepir emlakçısı ve haber köycüyüz. Görüşmek üzere. Bu da Yalçın. Yalçın'ın yeğesi.